Selamlar dostlar. Bugün Bard ve Viego ile Mona Elis'e karşı oynuyoruz. Karşımıza hayvan gibi üniteler gelecek. Burada Zilli Bird diye okunuyor sanırım ya da Bird. Y, I ile okunuyor ya da Ö ile okunuyor. Bird. Tam emin değilim bunun okunuşundan. Kamavor askeri ve Bard elimizde kalsın. Kamavor askerini istememdeki sebep şu. Yere iki blok çıkartabilmek bence bizim için tatlı. Olabildiğince çok tını koymak istiyor olacağım. Destenin asıl amacı zaten olabildiğince çok tını koymak. Madulileri biliyorsunuz ikiye katlıyor. Onlardan deli gibi faydalanmak. Bu korkunçtan deli gibi faydalanacak. Normalde biz bunu önceden Alice Nocturne falan oynuyorduk ya da Diana Nocturne oynuyorduk. Ama şeyden sonra çok güçlenmeye başladı. Saldır. Neydi onun adı ya? Nocturne'ün korkunç ünitelerle saldırdığını görmeye başladıktan sonra deli gibi güçlenmeye başlamıştı Nocturne. Doğrudan level atlıyordu ve oyunu bitiriyordunuz. Hatta tek turda bile oyun bitti oluyordu yani. <clears throat> Devam. Burada Kamavor askerim gelsin. Bir manam daha olsa ruh parçası oynar ve bunu kopyalardım. Burada bunu ve bunu yapacağım. 3 hasar alacağız. Bu bence bizim için yapabileceğimiz en iyi hamlelerden biri. Ve pas geç. Yerde ünite olduğu sürece sıkıntı yok ya. Harika bir top deck habis ziyafeti arkadaşlar. Ebedi de olduğumuz için aşırı güzel. Neden? Bir birime bir sömürü hasar verirsin. Bir yavru örümcek çağırırsın. Burada Bard'la saldıracağım. Elindekileri alabiliyor olmak güzel. Çünkü diğer tur büyük ihtimalle yeri hayvan gibi dolduracak. Bunlara -1 verecek ve bunların alayına korkunç verecek. Viego çekmemiz iyi. Madulli çekemedik daha. Demiştim. Burada habis ziyafetiyle 5'e 1'i alacağım. Yerde fazladan bloğum olsun. Hatta burada hatalı oynamış bile olabilirim. Kamavor askerini oynayıp yere 2 blok çıkartıp bir sömürü hasarı verebilirdim. Hızlı oynamanın cezasını çektik diyebilirim. Babacım sen bunu, sen bunu, sen bunu, sen de bunu blokluyorsun. Bu bence bizim için gayet hoş bir hamle ya. Sadece 3 hasar almış olduk böyle bir hasardan. Tabi adamın eli ayrıca güçlü. O farklı bir konu. Şimdi arkadaşlar burada Madulli'yi çekemediğim için Bard'ı riske atmayıp Bard'ı ben kendim öldürüp en baştan diriltiyorum ki Bard 2'ye 5 olarak kalsın. Aynı zamanda da yere ünitem gelmiş olsun. İntikam güzel. Bu tur önce saldıracağım. Ardından Viego oynayacağım. 8'e 7'lik bir Viego bu adamı burnundan getir. 3'e 1'lik örümceğini vermiyor. Pekala. Bu arada bu adamda intikam olabilir. Ondan sonra afet olabilir. Afet bilmeyenler için bütün yeri boşaltma. Saldır. Dost örümcekleri bu tur artı 2 verirsin. Burada benim Viego'm gelebilir artık. Artı 2 almaları problem değil. Yere blok da çıkartabilirim. Hakeza intikamım da var. Ki yeterli manada olacağız. 7-8 manadayız. 6, 7, 8, 9. Yeterli manada <laughs> değilmişiz. Kamavor askeri şu an bence bizim için çok tatlı gelecek. Gel bakalım. Neden güzel gelecek? Oy, uğursuz koruk kötü. Şimdi bak bunun bir kopyasını çağırırsam olmuyor.
Artı 2 alsalar tek korkuncu var ya. Mezar yoldaşı gelsin ve bize kart versin. Turu bitir.
İtaat edeceksin.
Şimdi sisler bu şekilde olduğu için sıkıntımız yok. Afet tarihçisi. Burada artık Bard'ım level atladı. Çok merak ediyorum. Öte dünyaya bakışta bunu attığım zaman 3 kart çekeceğim ya. Bakalım bize ne verecek. Şu an 20 tınım var. Gerçekten komboyu yapmak ve size göstermek istiyorum. Ruhlarını sök. Bir Viego daha. Bir de musallat. Şuna bak, elim aşırı güçlü. Sırf eli boşaltmak için hepsiyle saldır. 12'ye 11 zaten intikam falan atsa tek atabilecek yani. Elimde bir Viego'm daha var. O yüzden korkmanın bir gereği olduğunu düşünmüyorum dostlar. Ya bu saatten sonra çok zor kazanır. En azından korkunç ünitelerle ciddi anlamda zor kazanır. Bu maçı burada kazandık diyebilirim. Örümcek. Abi bunun net ölmesi gerek. Burada hadi oyunu bir tık uzatalım ya. Bu çünkü sömürü hasarı falan verecek. Zehir çene çağıracak. 6'ya 6. Sonuçlandır. Zehir çene artı 1 veriyor olmalı diye biliyorum. Aynen öyle. Pas geç. 2 kartı kaldı zaten dostlar. 2 intikam var. <laughs> 13 manadayım yani. 13'e 9 mesela. Bunların hangisiyle yeneceksin? At baba burada intikamın birini. Ardından 8'e 6'yı değil de 5'e 3'ü öldür. Ardından burada 9'a 6'yı biz bir çalalım. <laughs> Devam. <coughs> Şimdi bunu öldürmene izin vereceğim. Burada saldıracak mısın bilmiyorum ama turu bitir. <laughs> Eğer saldırmama izin verseydi zehir çenesini elinden alıyor olacaktım. Yok ya, Madulli çekemiyoruz arkadaşlar. 6'ya 4 ve 4'e 1 ile saldır. Üstüne 2'ye 6 ile de saldır. Eli güzelce boşaltalım. Vermek istemek zorunda bu arada. Şu ikisini mecbur bloklayacak. 5'e 2'leri neden vermiyor? Sırf korkunçları var diye vermiyor bu arada. Bunun karşısını da koymak zorundasın. Sonuçlandır. Buradan kaybedersek oturur ağlarım bu arada. Tamam babacım, Madulli'yi çektik. Güzel. Olayın tatlılığına bakın arkadaşlarım. Ayrıca Viego level atladığı için artık bu saatten sonra kaybetmemizin imkanı yok. Viego bana göre bu oyundaki en güçlü şampiyon dostlar.
Yani 2 manaya en fazla afet atabilir ki atıyorsa da atsın. Hani gerçekten problem değil. Yani çok zorda kalırsam intikamım falan var. Madulli gelsin. Şimdi bak olayın komikliğine bakın. 44 ya arkadaşlar. Ruhlarını sök de 4'e 6 gelsin. 2 tını birden veriyor olacağım burada. Yani totalde 2 4 katı falan oldu şimdi. 182 tınım var. Burada güvendiğim şey kesinlikle intikam. Viego 8'e 4'ünü verecek. Yani 3'e 3'lük bir takasım var burada. O yüzden problemim yok. Hakeza 2 tane de intikamım var. Ve bunlar deli gibi güçlendi. Şuna bak 19'a 14, 10'a 13. Madulli aslında var, ruh parçası ardından o hamleleri yapmak bizim için çok daha mı tatlı olur? Şunun ölmesine izin ver. Bunları da elinden al. Evet, orada bir tık hata yapmış olabilirim. Olsun ya. Neyse, bir sonraki maçta fullüyor olacağımdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Az bir desteğe ben de tam alışık değilim çünkü. Okey, sıradaki maça da aynen geçelim. Karşımıza şimdi Ashe Braum ve Try var. Braum değil mi? Yanlış görmedim. Evet. Afet Tarihçi, Musallat gitsin. Mezar Yoldaşı ve Viego kalsın. Abi bir şey değil mi? Bu desteği çok seviyorum, tamam mı? Ama şeye ciddi anlamda ayarım. Mesela az önce bir maç attım. Tur 7'de falan oyun bitti, tamam mı? Tur 7'ye kadar bir tane ünite çekemedim arkadaşlar. Ciddi söylüyorum ha. Ruh parçası geldi. Öte dünyaya bakış geldi. Elimde öte dünyaya bakıştan 3 tane vardı. Ruh parçasından 2 tane vardı. Zaten 5 etti. Kaç oluyor? 4 de öyle başta oluyor. 7, 8, 9, 10 kartım. Yani neyse 8-9 kartım vardı arkadaşlar. Hiçbiri de 5 para etmezdi. Ne intikam çekebildim, ne bir şey çekebildim, ne ünite çekebildim. Şu anki olayın birebir kopyası aslında yani. Ruh közcüsü falan çektim yani. Ruh közcüsü değil aslında çektiğim şey. Ay ay. Turu aynen bitirelim. Ya bir ziyafet bak görüyor musun? Mesela şu an bile elimde aslında sadece bir var. Kamamor askeri gelsin. Yesimenke kardeşim. Neymiş? Gümüş 4 mü oluyor? Bronz 4 mü? Silver 4 mü artık neyse. Ama burada çok önemi yok ya. Ben hatta korkuyorum açıkçası arkadaşlar. Ustalıktakiler değil de bunlar gelsin. Çünkü ustalıktakiler çok hızlı kaybediyor. Direkt sur verip geçiyorlar. Bunlar en azından sonuna kadar uğraşıyor. Ama bu adam da büyük ihtimal bekletecek. Ve beni korkutan şey adam gölge adalarla oynuyor arkadaşlar. Elinde intikam var, afet var. Ama Paşa bugün oynar mı sizce? Bugün oynadı. Teşekkür ederim. Şu an kart okuyor adam ya. Hadi aman yani sus da oyna. Neyse o arada telefonuma bakacağım arkadaşlar. <laughs> Hadi burada bir çığ at. Hayatımda gördüğüm en saçma hamlelerden biri. Öte dünyaya bakışı atacağım.
Ki ünite çekebilirim. İstediğim kartı çektiğim için sıkıntım yok. Saldır. Burada arkadaşlar Madulli neden güzel? Madulli'yi oynayacağım. Ruh parçasıyla kopyalayacağım. Ardından ya durmadan Madulli kopyalayacağım yani. <clears throat> 4 manam var gülüm. Neyi bekliyorsun? Adam bu arada yeni şey almış. Şeyi yeni almış yani. Ne o? Game Pass mi oluyor? Game Pass'i yeni almış. Ulan Zilli yeni mi geliyorsun?
İzler taze.
Öldü. <laughs> Bravo kardeşim. Ya bu nasıl bir praise ya?
Iskalamamalı.
Ulan helal olsun be sana. Babacım bu oyun sen var biliyorsun. Bu oyunu uzatacağım bu arada. Kazanmaya oynamayacağım arkadaşlar. Bir ruh parçası daha güzel. Mezar yoldaşı gelsin. Adam kendini kesmeye çalışsın. Ben öldürmeyeceğim ama ben saldırmayacağım da. Gerçi kart draw'u ister miyim ya? İsterim değil mi? Belki Bard falan çekeriz. Bunu tam 3 kere falan kopyalayacağım bu arada. 2, 4 katı olacak değil mi? 7, 14, 28, 8, 8, 16, 56 mı oluyor? Aynen 56 olacak. Beğenmedim. Vallahi beğenmedim. Hadi babacığım. Hadi saldıralım. Vazgeçtim. Saldıracağım. Geçen elde benim içimden geçmişlerdi. Şimdi bloklasam mı bloklamasam?
Tek tehlike soğuk değil.
2'ye 1'i bloklasaydı bu arada rakip için değil de benim için çok iyi olurdu.
Uyarı atışı yapmayacağım.
Kart çekerdim. Marmara depremi 2,5 milyon insan ölümle burun buruna kalır. Ne yardım götürebilirsin ne kurtarabilirsin. Haklı ya. Abi bu kadar kötü şeyleri dinlemek de konuşmak da üzüyor artık beni. Biliyorum hani böyle şeyler oluyor. Farkındayım, okey. Ama olsun da istemiyorum yani. Burada sanırım tek kart çekmek yeterli olacak. 7 kartım var çünkü. Bu kart çektirecek. Bir de ben öte dünyaya bakışta kart çektirirsem kendime sıkıntı yaşarım. Pas geç. 3, 4, 5, 6. Diğer tur Madulle oynayabilirim. 10 tane tınımız var. Güzel. Bal kaymak. Bir tane daha atını koymak mantıklı değil. <laughs> Madulli'ye oynayacağım bu tur.
Kocaman bir şey buzla kaplıydı.
Gel bakalım Madulli. Ya Viego falan bir şey diyeyim mi? Viego'yu falan hiç oynamaya da bilirim yani bu el. Viego sadece oyun uzatabileyim diye kendimi korumak için yaptım. Koyduğum kartlardan biri. Haydi be Madulli Paşa. Koy 2'ye 1'i. Yo, koy 4'e 6'yı. Yine bir çığ atabilir mi ki? Çığ 2 vuruyor. Çığdan yana sıkıntımız yok. Burada arkadaşlar ruh parçasından birini bununla kopyalıyor olacağım.
Turu aynen bitir. Şimdi <clears throat> yine saldırmak ister miyiz? 45'e 90 olacak değil mi? Hadi saldıralım. Adam full şey yaptığımı düşünmesin. Bu arada elimde 9 kart var ya. Zilli'yi oynadıktan sonra bunu kopyalayacağım. Gel bakalım Zilli. 10'a 9'luk Viego oynamam yok mu? Yok. <laughs> Yok. Ruh parçası gelsin. Madulli'yi tekrar kopyalayalım. 90 olacak şu an. 94 hatta. Lan bir Bard çekseydik var ya erken aşamada bal kaymaktı ya. Başka bir şey mi isteseydim acaba? Bard'ın level atlamış olması gerek diyecektim. Evet. Şuna bak. 5'e 8 bir Bard. Yere düşersem artık gelen her tını için Bard yapmaya çalışacak. Bunu bu tur öldüreceğim. Bard artı sisin çağrısı oynayacağım. Ne kadar katlayabilirim acaba? Gel bakalım. Bir de burada ağlayan poro. Lider yaban pençe. Vay. 6 bacaktım ya bu. 2, 4, 6 aynen. Şey saçma değil mi ama? Önde ikişer tane var, arkada neden bir tane var? Motor gibi. <laughs> Oy, gelen kartın güzelliğine bakın. Bard gelsin. Şimdi 88, 8, 8. 50 var bir, 16, 178 tane olacak. 178 totalde 4 ile çarparsam sisin çağrısı gelsin.
Savaş kokusu alıyorum.
Bir Madulli. <laughs> 178. Burada var ya, gerçekten bunu oynamayı çok istiyorum şu an ya. Cidden. Cidden de oynayacağım. Yapabiliyorken yapmak istiyorum. Destede 2 Madulli daha var. Neden denemeyelim? Oy, kaç tane oldu? 718. Yani net çekerim diye düşünüyorum burada kart. Ya bir ruhlarını sök daha. Şuna 18'e 21. Mezar yoldaşı gelsin. Dediğim gibi Viego oynamayacağım arkadaşlar. <laughs> Adamın var ya şu an küfrettiğine eminim. Oha ne oluyor falan ayağına girecek. Afet. Afet atarsa level atlamış Tra'ya intikam atabiliriz diye düşünüyorum. Hem de 2 tane var zaten.
Afet. He, kışın soluğu. Herkese buz tuttur. Tamam. Tur kazanmış oluyorsun sadece, biliyorsun değil mi? Pas geç. Ha, saldırı sırası bizdeymiş ha, güzel. <laughs> Sonuçlandır. Şimdi arkadaşlar, garibim diğer tura level atlatmak istiyor ya bunu. Ya da kart mı çekmek istiyor, ne yapmak istiyor hiçbir fikrim yok ama hadi burnundan getirelim oyunu. Hep benim mi burnumdan getirecekler? <laughs> Ardından Bard'la saldırıyor olacağım. Hatta dur. All in saldır. Saldırıyorum ki 3 tane daha koysun desteğe. <laughs> Bence 10 numara hareket. Elimde bir intikam daha var. Yani try'la hiçbir şekilde verim alamaz. Yere de ünite koymuyorum bak. Viego 28'e 27. Bir ruhlarını sök daha. Sen Madulli'yi bekletirdim ya. Gerçekten. Üzdü. Bekleyeceğim ama ya. Gerçekten Madulli istiyorum yani. Ben beklemeyeceğim, vazgeçtim. Burada Viego gelsin. Neden Viego gelsin? Komutan Ledros oynamaya başladı adam. Komutan Ledros doğrudan Nexus'un yarısı canına vuran bir şampiyon. Doğrudan içimizden geçebilir ve bu benim isteyeceğim bir şey olmayacak. Pas geç. Yani paşa bir tanesini bile vurmasa oyunu kaybettirecek sana. Ama sen bilirsin hadi. Saldır olayım. İkisine buz tutturup üçünü bloklasa sıkıntı yok. 157 vuruyoruz ama. Gerçi bunlardan birinin ölmesi bile Viego'nun level atlaması ve Ledros'u bana vermesi anlamına geliyor. Aynen öyle. Şimdi ikisine buz tutturacak.
Beni bir başıma bırakmalıydım.
He. Üniteleri zor kesersin sen bunlarla. Gerçi Nexus'a doğrudan vurabilecek bir şey yok. Ledros'lara giderse sıkıntı yaşamayız diyecektim ki bak korktuğum şey hunharlıktı. Görüyor musunuz olayı? Acımayacaksınız arkadaşlar. Burada hunharlık 7 mana diye biliyorum. Aynen. Bir hunharlık daha atamaz ve biz bu maçı kazandık. Kardeşim biz daha dün başlamadık bu oyuna. Kendine çok iyi bakıyorsun. Neyse bir sonraki turda bunun daha da daha da ilerisini yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah yaparım. Karşımızda şimdi Jarvan ve Queen var arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Bu el aynen böyle kalsın ya. Cidden. Ve arkadaşlar en önemli kartı oynuyorum. Zilli Bird. Bunun gerçekten nasıl okunduğunu bir yoruma yazın ya. İki hasar çıkarttık ya. Bal kaymak. Beni korkutan şey bu adamın Noxus'la oynuyor olması. Yani bunlara her an aban verebilir ya da agro bir desteğiyle oynuyor olabilir. Ama Gwen'le oynamasından iyidir kafasındayım.
Güven çünkü hem sömürü hasarı veriyor hem de yer kartını oynayıp sürekli kutluyu arttırıyorlar. Öncüden deli gibi verim alıyorlar. Hiç iyi olmuyor yani. O yüzden Jarvan'la oynaması bence benim için çok daha iyi. Çünkü en azından statlarını biliyor olacağız adamların. Tabii tekte bitirme olasılığı var ama olsun. Çünkü mesela bir kart var arkadaşlar. Artı 4 artı 4 veriyor. Saldırı sırası ondaysa öncü veriyor. Değilse saldırı hakkı veriyor. O bayağı sıkıntı oluyor. Büyük ihtimalle de onun üzerinden gidecek yani. Abi arkadaşlarımı izliyorum da. İnsanlar garip. Blokta. Bu Jarvan'ı level atlatacak bir olay. Keşke yapmasaydım. Kamor askeri gelmesin. Pas geç. <laughs>
İyi çelik ve iyi gelecek.
Artık Kamor askeri gelsin, vazgeçme. Çünkü ünitelerin ne olduğunu gördüm ve bu tur saldıracağım arkadaşlar. İki ünitesini birden elinden alabiliriz bloklarsa. Eğer bloklamazsa da kendi kaybeder. 5 hasar vururuz burada. Ben olsam 0'a 1'i verir, 2'ye 1'i bekletirdim. Çünkü ilk saldırı verme olasılığı vardı. Okey. Rakibin bilmediği şey şu. Ben burada ruhlarını söküp bunu atarsam Viego oynadıktan sonra bununla bile direkt tekte level atlatıyorum. Çünkü totalde 4 ünite birden çıkartıyor ve cidden aslına bakarsan direkt level up anlamına geliyor. Musallat harika bir kart. Bard'a vermesi güzel. Gümüş kanat öncüsü. Şu an Bard'ı kesebilecek kıvamda değil. O yüzden Bard gelsin. Artı 2 verip ilk saldırı verebilir ama gerçi değil mi? Gerçi sadece artı 2 verip çekebilir.
Bir şey göstereceğim.
Aha. Devam. Burada benim amacım, yani Bard'ı oynamamdaki en büyük sebep bu tınıları falan koymak istiyor oluşum arkadaşlar. Burada bir Kamor askeri daha güzel. Gel bakalım. Yere blok koyabildiğim sürece sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tek ihtiyacım olan şey intikam şu an arkadaşlar. Carlayan ejder. Yok mu bunu elime almam? Bunların hepsi de bir oyun saldır. Bu 4'e 5'lik ejder bizi çok sıkıntıya sokabilir. Burada bloklamazsa hasar çıkartırız. Bloklarsa da elinden ünite almış oluruz. Mesela kesecek ya bunu arkadaşlar. Canı 2'ye düşecek. Bard'la takası sokarsa bana bedavaya vermiş olacak aslında. Bedava değil ama vermiş olacak yani. O bakımdan güzel. Turu bitir.
12'de 20 var. Tamam. Şimdi yere Jarvan oynayabilir değil mi burada? Ki Jarvan oynuyor da olacak sanırım. Yok. Bu iyi bir hamle olmadı bence senin için ama sen bilirsin beyefendi. <clears throat> Şimdi level atlama diye arkadaşlar. Burada Viego oynasam... Tamam, Viego gelsin. Aklımda çok daha farklı bir hamle var çünkü. İki manayı şu an kesebilecekleri kıvamda değil. Sadece şeyle takasa sokabilir. Güzel ünite ver. Sisin çağrısı. Sisin çağrısı güzel aslında. Şimdi bak, afet tarihçisiyle Viego'yu öldürüp baştan diriltiyorum. <clears throat> Şimdi Viego'm öldü ya benim dostlarım. Sisin çağrısıyla ikinci Viego'yu çağıracağım burada. Ki burada asıl amacım aslında yere ünite koymaktı ki buna da ulaştım. Şimdi 7'ye öldürüp 7'ye de 14 yaparsam benim için çok tatlı olabilir.
Daha yüce bir amaç için.
Aynen öyle. 3, 6, 9 oluyor. 9, 10 desen 16 oluyor değil mi? Yok. Burada bir sisin çağrısı daha gelsin. Yani sisin çağrısı gelsin. Bir sisin çağrısı daha değil. Aslında musallatı buna oynayabilirdik. Anlık musallat büyüsünü unuttum tabii ben, değil mi? Şimdi ben bunu buna atarsam tamam. Kendi Viego'm direkt level atlayacak. Ve rakibin bloklamak zorunda kalacağı çok sıkıntılı bir şey koyuyor olacağım. Yutan sisler problem değil ama 10'a 10'luk bir Viego, özür dilerim, 2 Viego çok problem. Ve bu tur kim ne derse desin her şekilde level atlayacak. Burada direkt 7'ye 7 de dahil olmak üzere saldır. İsterse bloklamasın arkadaşlar. Ha, isterse bloklamasın. Korkunçları olduğu için bunları sadece bu ikisiyle bloklayabilir. Ve burada bana all clear vermiş oldu. Ve her şeyden önce benim şeyim level atlamış oldu. Aslında bu komboyu çok daha farklı bir şekilde daha çok mana arttırarak ve 2 Viego bırakarak oynayabilirmişim ama olsun. Bu saatten sonra en azından safe'iz değil mi? O güzel. Turu bitir. Bir Viego daha. 12-11. Yerdeki Viego'dan daha güçlü. <laughs> Abi burada sanırım oyunu bitireceğim ya. Arkadaşlar istediğim kadar tını koyma muhabbetini yapamıyorum ben. Bekledim. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten Madulli'yi de bekledim yani. Pas geç. Ay ay, yerde bloğun kalmıyor kanka senin. Hadi sana bir hak daha mı vereyim mi ya? Hadi vereyim. Lan! Bunu yanlış oynadım. Öte dünyaya bakış atacaktım ya. Vallahi öte dünyaya bakış atacaktım. Neyse hadi. Günah olmaz. Hadi benden şey olsun.
Ormanın sessizliği bir işgal.
Baba musallatla ver kartı. <laughs> Bunların hepsine +1 verecek.
Oyna hadi bir kart daha oyna. <laughs> Ya tamam, 5'e 4'te bunu öldüreceğim. 2 kart daha ben çekeyim. <clears throat> Korkuncu var arkadaşlar. Bununla bloklayamaz yani. Şuna bak, zillim 4'e 3. Lan Madulli'yi yeni mi çekiyoruz? Ya hadi zilli gelsin. Hadi burada 10 bine saldır. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.